Sana söylediklerimi bir düşün tamam. Sonra görüşürüz.
Ne haber?
İyidir. Senden?
Harika. Ee, nereye? Gel seni de bırakalım.
Yok, ben biraz yürüyeyim.
Tamam. Hmm, beğendin mi?
Ne oldu? Niye çabuk gel diye mesaj attın?
Gel gel. Bu anı kaçırmana göz yumamazdım. Bizimkinin ayakları yere basmıyor.
Hatun da iyiymiş yalnız.
Burcu'nun arkadaşı. Doğum gününde tavlamış kızı. Sen tanımıyor muydun?
Yo. Gidip bir tanışalım.
Benim favori yemeğim.
Tesadüfe bakın.
Buraya gelen de kabahat zaten. Hemen İlker yetiştirdi tabii. Ee, Şeyma tanıştırayım. Ortağım Ayaz.
Memnun oldum.
Ben de.
Ayaz.
Rıza abi nasılsın?
İyi senden.
Ben de iyiyim abi sağ ol.
Ayaz çok başarılı bir mimardır. Benim yeni açılan oteli de o yaptı.
Ha, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Size afiyet olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Emin misin o olduğuna?
Eminim.
Bizim Rıza abinin sevgilisi yani. Evli değil miydi o ya?
Evli, iki de çocuğu var.
Ha kız ikisini birlikte idare ediyor diyorsun yani.
Umarım öyle değildir. Yani Rıza abi bizim birlikte iş yaptığımız önemli bir adam. Bu ilişkiyi duyarsa hoş olmaz.
Abi o zaman Mete'yle direkt konuşacaksın. Bak direkt konuş.
Öyle yapacağım. Hadi ben kaçtım.
Nereye gidiyorsun ya?
Eve.
Ne yapacaksın oğlum bu saatte evde? Otur biraz daha.
Bitirmem gereken bir iş var, onu halledeyim.
Yahu tamam sonra bitirirsin. Otur biraz daha. Otur.
Sen yine bir şeyler çeviriyorsun.
Ya ne çevireceğim ya saçmalama.
Nereden çıktı bu?
Sen söyledin değil mi? O yüzden gitmemi istemedin.
Deniz arayıp senin buraya gelip gelmediğini sorunca kendimce küçük bir aracılık yapayım dedim kanka.
İyi halt ettin.
Ah, bak içeride.
Bütün arkadaşları model olan bir kızın ricasını kırmamı benden beklemiyordun değil mi? Sakın ortamı bozayım deme.
Nerelerdesin sen kaçak?
Deniz ne haber? Nerede olayım? İş, güç. İşler o kadar yoğun ki. Neyse seni gördüğüme sevindim. Ama ben tam kaçıyordum.
Gerçekten mi? O zaman biz de seninle beraber çıkalım.
Yok siz çıkmayın. Ee, benim kısa bir işim var. Sonra hemen geleceğim. İlker'cim sen kızlarla ilgilen.
Tabii buyurun oturun.
Geleceksin değil mi?
Gelecek tabii. Gelecek. Eğer gelmezse biz ona gideriz. Buyurun. Kadir'cim hemen bir şeyler hazırlar mısın bize?
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.